Güvenlik cihazlarında I D S ve I P S dediğimiz iki adet sistem mevcut. Öncelikle I D S'ten başlayalım. Intrusion Detection System, yani izinsiz giriş detection, tespit etme sistemi. Bakın, tespit etme sistemi, özellikle tespit etme. Hocam neden üç defa söylüyorsun? Şu yüzden üç defa söylüyorum. I D S'ler müdahale etmez. Burada bizim bir sistemimiz var. Tamam mı? Burası Sixpon olsun. Sixpon'un bilgisayarı olsun. Sixpon P C diyelim. İnternetten bir istek geliyor. Bu istek firewall'dan geçiyor. Bir şekilde yapılandırıldı, yapılandırmadı. Belki zararsız bir istektir, bilemiyoruz. Daha sonrasında bu istek switch'e geliyor. Switch'i bildiğiniz üzere bütün ağa broadcast yapmak yerine yalnızca ve yalnızca gelen hedefe yönelik yönlendirmesini yapıyor. Fakat biz burada switch'i I D S'e kaydetmesi üzere, yani gelen bütün istekleri I D S'e yönlendirmesi üzerine yapılandırmasını yapıyoruz. Ha, bu demek değil ki sadece I D S'e gidiyor. Hayır. Buradan gelen istek hem benim bilgisayarıma geliyor hem I D S'e geliyor. I D S bunu logluyor burada. Diyelim ki bu zararlı istek firewall'dan geçti. Bu zararlı isteği de aynen şu şekilde turuncuyla göstereyim. Bu zararlı istek geldi. Firewall'dan geçti. Switch'e geldi. Benim bilgisayarıma geldi. Ben, ben şu an şu anda hacklendim. Ben şu an hacklendim. Buradan böyle yanık kokusu geliyor benim bilgisayarımdan. Beni hacklediler şu an. Aynı zamanda bana gelen bu istek I D S'e de gitti. I D S'te de hop hemşerim, burada bir yanlışlık var. Hemen management sistemi alarma geçirdim. Alarma geçirdin de hocam ben hacklendim. Yani bu istek benim direkt olarak sistemime zarar verdi ya da işte devre dışı bıraktı, bir şey yaptı. Bu I D S dediğimiz sistem sadece tespit eder. Tespit etti. A, A adminlerine haber verdi. Network adminlerine haber verdi. Herkesi aradı. Cumhurbaşkanlığı, Başbakanlığı, konsolos, herkese haberdar ediyor. Ama elinden bir şey gelmiyor. Oturuyor orada. Lan hackleniyorsun oğlum. Lan oğlum hackleniyor. Oğlum yangın var lan. İşte oğlum itfaiye arayın. Bir şey. Alo. Yani hackleniyorsun gibi düşünün. Bu şekilde gürültü yapar. Detect eder. Tamam. Bunu anladık. Peki I P S ne oluyor abi? I P S de aynı bu şekilde benim bilgisayarıma birisi zararlı bir istek attığı zaman, üstünden geçmeyeyim, şuradan şöyle geçeyim. Buradan bu şekilde bir istek attığı takdirde Bakıyor bu I P S, bu zararlı bir şey abi. Bunu direkt olarak pat kesti. Aynı zamanda kara listeye ekledi. Artık bu adam beni hacklemekten vazgeçti ve normal bir istek atmaya çalışıyor. Çat. O da gitti. Neden? Artık kara listede. Herhangi bir şekilde o istek benim bilgisayarıma ulaşmıyor. Ben güvendeyim.